Herkese selamünaleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız abiler. Yavrularım oldu bir bebek, oldu bir çiçek. Abi maşallah benim oğullarıma. Görüyorsunuz işte. Altın, altın, altın. Şöyle bir bakar mısınız abi? Buyurun abi. Ya. Anlayana davul zurna az alın savul bilmem sinek az derler ya, o misali abi. Bakar mısınız abi? Kitap gibi oldu. Nisan on beş, iki gün sonra, üç gün sonra tam tamına bu hayvan dokuz aylık. Ve gelin gibi istesek idmana başlarız. Dön bana bacım. Tüyünü kurutmuş başlarız ama başlamayacağız. Mart bir elle oynamaya başlayacağım. Nisan birde küçük bir maske idmanları, ortalarına doğru sıkı idmanlara girer. Haziran başı bu horozu hazır ederim. Ellemeyeceğiz. Şimdi anlatalım. Hint horozu bu vakitler en tehlikeli vakitlerdir. Bazıları der ki fazla yatan kilo alır. Ya abi bu zamanda atlayan Hint horozuyla Nisan ayında Hint atlayan Hint horozu arasında uçurumlar kadar fark vardır. Şimdiki bu zamanda hava soğuk, hayvan kendini sıkar, sıktığı için kilo ağır gelir. Ama ısındığı zaman horoz gevşedikten sonra gevşeyen horozu idmana başladığın zaman sıkma fazla olduğu için kilo, yani kilo sıktıkça kilo verir. Kilo verme olasılığı düşmesi çok fazladır. Bunu artık kafanıza sokun. Ama şimdi adam bakıyor kilo alıyor. Bakıyor şimdi buna kilo. Ya abi kilo bırak alsın. Hayvanı dışarı salarsın. Salmanız var. Benim gibi küçük bir bahçeniz yok. Hepinizin arazisi var. Hint horozu gevşediğini gördükten sonra idmanlara başlayın. Tempo, düzeni o zaman kendinize oturtturun. Sıkı hava, soğuk havalarda hayvan hazırlanmaz. Eğer madem eviniz hayvanları aynı oranda sıcakta saklayabiliyorsanız eğer, ona bir şey demem. Ama diğer türlü horoz bu zamanda atacağım, vücut ısısı kırka elliye çıkacak. Ondan sonra düşüreceğim, soğuk havaya bırakacağım. Bu hayvanı sıktıramaz. Bu kilo ver bak. Şimdi kilo verdiremezsin. İkincisi, şu andaki maç yapan veya idman yapan hayvanlar et kesmiş horoz gibi idman ederler. Performans sağlarlar. Bunu unutmayın. İstediğinizi bulamazsınız. Bak ben size geçen de söyledim. Bir horozu alın. Bu zamanda kaldırın. O horozu saklayın. Havalar ısındıktan sonra dışarı salın. Bir güneş yedirin. Güneş yedirdikten sonra idmana başlayın.
Farkı görmediyseniz adres burada, altına yazın ama bir insan evladı olarak yazın. Bak göreceksiniz. İkincisi bu aylarda görüyorum Türkiye'de başlamışlar. Ya abi Nisan yavru maçı hazır diyor. Bak sayalım abi. Nisan bir, bu Nisan on beş, Mayıs on beş, Haziran on beş, Temmuz on beş, Ağustos on beş, Eylül on beş, Ekim on beş, Kasım on beş, Aralık on beş, Ocak on beş. dokuz aylık bu yavru iki ay idman performansı sürer ki yedi aylık ki o da on beşer dakika idman edersen, on beş gün dinlendirirsen eder, eder yani. O da o kadar yapar abi. Sen buna ki hiç kimse on beş dakikayla hazırlayıp da kahveye götürmez. En aşağı yarım saat kırk dakikadır yirmi bir gün demek. İki defa yapsak kırk demek. Bir on beş yeni sonuçta altmış günü geçer. Yani altı buçuk aylık kimse kimseyi kandırmasın abi. Ha bu zamanda isteyen ben başlamam. Başlamada derim. Ama şu horoza isteyen başlayabilir. Ufaktan ama ezmeden üçer dakika, beşer dakika yavaş yavaş havanın temposuna göre sıcaksa tabii ki bulunduğunuz yer mekan yapın abi. Gözünüzü seveyim. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Nisan on beşler, Mayıslar bunlar maç yapmaz. Ya idmana başlarım dersin ama iki gün sonra çukurda diyenler var. Haftaya çukurda diyenler var. Anlatabildim mi? O yüzden hikaye anlatmayın. Neyse. Şunu durdur kızım. Yine Şeftali Şirinoğlu'nu aldık. Elimize. Adam oldular. Bunlar da Mayıs yedi abi. Hesabını tekrar sayın abi parmağınızda. Bu horoz nasıl maça gider? Nasıl yapar? Anlatın. Kitap, kitap. Maşallah, maşallah, maşallah. Allah özene bezene yaratmış. Kurban olduğum Allah. Maşallah, maşallah. Ay can. Can. Gel. Neyse. Dediğim gibi ufaktan başlarsın. Ha şunu da anlatayım. Hiçbir Hint horozu ayağını yerine yere sağlam bastırmadan idmanlara kaldırmayın abi. Bak ayağına yere ayağının yere sağlam basması demek ki onu artık onu da anlatayım. Onu bilmeyenler de var. Horozculuk yapmak için uğraşanlar da var. Bilmediği halde. Neyse. Abicim hiçbir Hint horozu yok. beş dakika göreyim. İdmana başlamadan önce bir Hint horozu. Hint horozu ancak üç beş defa elle oynayıp veyahut da bir salmaya salacaksın, elle oynayacaksın. Sıktırmadan idmana başlamayın abi.
Hamlık horozu mahveder. İlkinde gösterir, ikincisinde göstermez. Bunu öğrenin abiler. Onun bunun hikayesini bırakın. Geç şöyle kızım, şöyle geç. Neyse, başlamayın. Her horozun hazırlanış temposu farklıdır. Şimdi bunu videoyu niye çekiyorum? Herkes idmana başlamış. Rezil rüsva horozlarında ne tüy var ne. Bu videoyu belki önce izlememiş olanlar varsa izlesin, aklına yer etsin diye anlatıyorum. Her horozun hazırlanış şekli farklıdır. O eline gelme şekli farklıdır. Birisi her attığında sana güzel gelir, her attığında daha sıkar hazır olur. Yani zevk alır. Birisi zor hazırlanır, sana keyif vermez. Yavaş dört idmanda hazır olur. Birisi iki idman sonra bakarsın ki hazır gibi. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Neyse. Onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden horozu ayaklarını yere tamamen sağlam bastığını görmeden idmanlara kaldırmayın. Siz kaybedersiniz. Bizim hiçbir kaybımız, zararımız yok. Bu doğruları öğretmekle mükellefiz abi. Arkadaşın, eşin, dostun gelir mesela şimdi yavruya dön. Bu yavruyu alır. Görür. Gelir sana der ki ya dön bana. Gelir der ki ya Volkan hele getir ya olmuş ya bir görelim. Görürsün, görme abi ya bırak. Ya yok ona bazı hepimizin içinde olan şey ona o lafı diyemiyoruz. Ne diyemiyoruz? Ya olmaz aga bugün atlamaz. Ya hayır ki bir şey olmaz ya iki üç dakika. Bak işte o beş dakika iki üç dakika sizi o hayvandan soğutur. İlkini beğen, ikincisinde ezildiğini farkına varmazsınız. Ben bir örneğini attım. Yaşattım. Anlatabildim mi? İlk gördüğüm hayvanla ikinci gördüğüm hayvan arasında aynı hayvan bir on gün sonra tanıyamadım. Etmeyin abi. Bak kaybedersiniz. Şimdi zaman, idman zamanı, her şeyin hakkına girin. Emeğinize ihanet eden herkese ihanet eder. Yok ben kendime zararım var. Hayır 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 gel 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 aslan gel aslan gel aslan gel aslan gel. Dur dur. Şimdi bu da benim çilim. Akçilim. Bebeğim. Hayatım. Bakın abiler. Hepsi gelin gibi değil mi? Buyurun abiler. Şöyle bu tarafa doğru alayım. Şu tarafa doğru gel kızım. Şurada çekelim. Burada ulaşmasın. Sen şöyle geç. Gel tekrar böyle bak. Adam adam. Adam. Bak elleme var mı abi? Nisan bir.
Yavaş yavaş. Neyse. Temponuzu ayak uydurun. Belli bir kuralınız olsun. O kuraldan vazgeçmeyin. Mehmet abim bak. Yine bunu kaçıncı defa söylüyorum. on üç tane kuraldan bahsederdi. on üç kurala uymayan horoz adam horozu değil. Burada bu kadar paylaştık. Hiç kimse demedi ki abi o kurallar nedir? Horozcunun belli bir yani içinde yalan da barındıran, doğruları da barındıran on üç kuraldan bahsediyor derdi. Ama hepsini tek tek yaşadım, ömrüm boyunca yaşadığım için hepsini çok iyi bilen, hepsini canlı ve karşılaştım. Hepsi gerçek yani. Neyse kaldırmayın abi. Bir iş vaktinde güzeldir. Bu işte tam bir teşekkür, usta bir horozcuyla zevkçine, hobici, acemi adam arasındaki şeyi de anlatalım, videomuzu kapatalım. Şimdi diyecekler ki abi tavuk arasında ben bilgi paylaşmadım. Onu paylaşırız abi, sıkıntı yok. Şöyle buradan hani alıyordunuz ya abi, gidiyordunuz ya, burada bir şey anlatıyorduk ya, adamlara video çektirdiği, çektiriyoruz ya, alıyor buradan gidiyor, bir kanal açmışlar. Alıyor gidiyor bir yere, orada video çekiyor. İşte soruyor, işte resimle olur mu? Yok bilmediğinden olur mu? Adamlara o video hakkını vermeyelim. Şimdi yazın o adamlara. Kendi size anlatsınlar ne kadar bilgiliymiş, ne kadar değilmiş. Kaç tane kanal var. Öğrenin abi onlardan. Gözünü seveyim. Hadi bakalım. Bak Volkan video bilgi paylaşmayı YouTube sayesinde bıraktı. YouTube engel koydu. İki ay video çekemedik. Bir ay video çektik. Bak bakalım hangisi bir tane bir şey paylaşabildi. Paylaşabildiler mi? Ancak alırlar benim gibi. Horozu bak şimdi nasıl gösterdiğim gibi tek kapasiteleri budur biliyor musun? Ya hadi bakalım anlatsınlar görelim. Hangi tavuğundan yavru alınlara devam edelim. Hadi onlar başlasınlar, anlatsınlar ben de anlatayım. Hangimiz daha bilgili? Niye abi? Her şey hepimiz her şeyi dinliyoruz. Neyse önemi yok. Sıkıntı yok. Biz videomuza geçelim. Umurumda değil yani. Kim ne olduysa ne oldu. Hayır hayır. Şimdi oraya geleceğim. Durdu. Neyse böyle videoyu vazgeçtik. Şöyle bir koyalım. Misal örnek veriyorum. Gidin sorun abi. Şöyle bir kestane bir tavuk. Böyle bir kestane tavukta anlattırın. Görelim abi. Hani diyorsunuz ya herkes. Abi vardır bilen. Hadi bulun gelin. Şöyle bir kestane tavukta baştan aşağı desenine geldik. Şöyle tuttuk. Baştan aşağı nasıl olması lazım? Ayak teninin renginin, gaga tarzının, göz tarzının, ibik tarzının nasıl olması lazım? Buyurun anlattırın abi. Bak bunlardan bahsedecektim, bahsetmiyorum. Hadi anlatsınlar. Durdu bir, bir, bir. Şöyle bir küllü tavuk. Ama bak küllü tavuk diyorum ama böyle bir küllü tavuk yok yani. Ha, böyle bulamazsınız böyle küllü tavuk. Böyle yeşilimsi yeşile kaçan. Anlatabildim, çok nadir çıkar. Vardır illaki olan var ama anlatabildim mi? Şöyle bir küllü tavuk elimize aldığım zaman küllü tavuktan baştan aşağı nasıl olması lazım?
Her rengin gaga şekli farklıdır. Kalite olarak bahsediyorum. Her rengin gaga yapısı, her, her gaga yapısı olabilir, her ayak yapısı olabilir. Ama her renkte nasıl ayak yapısı olması lazım, nasıl kaş gözü, kaşı, gözü, ibiği, gagası, kuyruk düzeni, tamamlayıcı renk tonu ne olması lazım öğrenin abi. Değil mi? Öyle üçe beşe laftan atmayla, vı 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 etmeyle olmuyor. Yok benim ustam da biliyor demek de olmuyor. Git ustan anlatsın sana. Bir görün bakalım neler biliyormuşum. yüzde ellisini anlatmadım dediğim zaman millet ee, gülüyor böyle bana. Değil mi? Çok gülersiniz daha. Anlatabildim mi? Buradan alıp lafı taşımayla bir millete bedava yere elli tane video çektiriyoruz biliyor musunuz? Ve bizden daha çok izleniyor biliyor musunuz? Alıyor buradan bilgileri, gidiyor bir tane horozcunun kapısına, hiçbir şey bilmeyen, horozculuk da anlamayan dizmiş kapısına yirmi tane kümes dizmiş diye adamın yanında soruyor. Adam diyor, oo, öyle bir şey olur mu? Ama ilk başta öyle diyorlardı. Şimdi vesselam aradan zaman geçiyor. Aynı adam gidiyor. Aynı adama bakıyorsun ki adam başlamış Volkan'ın öğrettiklerinden ufaktan ufaktan böyle oradan kırpıntı bıçakla böyle soyarsın ya böyle. Soya soya küçük bir şeylerden anlatmaya başlamış. Değil mi abi? Ya o yüzden her şey anlatılmaz abi. Bazı şeyler özel mevzulardır. Ha yine anlatacağım. Birkaç tane tavuktan, birkaç renk tavuktan anlatacağım ama tüm renklere girmeyeceğim. Anlatabildim mi? Ama bak yine söylüyorum. Örnek veriyorum, bir tavuk daha tutalım. Misal böyle bir küllü. Bu nasıl olması lazım? Ayak renginin, kuyruk renginin, boy renginin, şu tüylerin gerekli mi, gereksiz mi? Ne kadar yavru atar, nasıl bir yavru atar, ne şekil atar? O biz, biz örnek veriyorum yani. Bunları abi yapmayın abi. Gözünüzü seveyim abi. Sizden tek ricam var. Hani emeğinize saygı göstermiyorsunuz. Saygı gösterin. Anlatıyorsak hiç kimseden bir şey oluyor. Bir beğeni de. Bak hep söylüyorum. Hiçbir menfaat duymadan bir beğeni, beğeni. Şöyle bir beğeni ya. Hadi yorumu da geçtim ya. Bir eliniz alttan şu işarete şöyle bir şey. Şöyle basmaktan acizsiniz biliyor musunuz? Ondan sonra ama gelirsiniz alta yazarsınız. Biz bunları dinlemek zorundayız. Ama bilgi paylaştığımız videoda bir tane gidip abi he, teşekkür ederim böyle bir paylaştın Allah razı olsun demesini de bilmezsiniz ama. Neyse önemli yok. Fazla canınızı sıkmayalım. Horozlardan bahsedeceğim yine tekrar. Rica ediyorum sizden. Her horoz ayrı tempoda hazırlanır. Buna dikkat edin abiler. Bak yara, yalan olursunuz. Her her yıl yeni maceraya ayak macerayla geçirirsiniz. Yeni düzen, yeni tavuk, yeni horoz alırsınız tekrar başa. Hayat kısa geçiyor, gidiyor. Ömürden ömür gidiyor. Bir anlık zevk için hayvanı erken kaldırıp ayaklarını yere sağlam bastırmadı kaldır, her hayvan sizi hüsranla uğratacak. Benim faydam yok abi. Benim burada bir karım da yok, zararım da yok. Etmeyin abi.
Hani siz tekrar bir anlık zevk için arkadaşına sırf altta kalmamak için o egoyu, egonuza yenik düştüğünüz zaman aman demesin ki bak Volkan korktu. Bu sizi bir sene daha bekletir. Ya siz bilirsiniz abi. Karışmam. Ben sadece doğruyu öğütü veririm. Hayat yaşadığım gerçeklerden dolayı veririm. Gerisi size kalmış. Neyse abiler. Hakkınızı helal edin. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.